Vay! Adnan kardeşim. Tanımadın beni. Ferdi'nin kayınpederi.
Hadi. Dünür.
Dünür gel sana bir sarılayım ben. Bir öpeyim seni kardeşim benim. Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, sağ ol.
Aslan kardeşim benim. Ya sen ne... Oh.
Adnan!
Eniştem.
Bana enişte deme. Hele enişte deme. Ya sen ne biçim adamsın ha? Ne biçim adamsın? Az önce sen evde neler söyledin ha? Sen ne yaptın? Ha? Ne yapıyorsun sen böyle? Öyle yapma. Sen yüzüne tükürülünce ya Rabbi şükür diyecek bir adamsın.
Enişteciğim rica ediyorum orada dur. Evdeki durumun bu durumla bir ilgisi yok. O ayrı, bu ayrı. İnanmayacaksın ama enişte ben seni görmeye geldim.
Beni niye göreceksin? Evde görmedin mi? Anladım. Yakalandın, korktun, kaçmaya çalışıyordun değil mi?
Hop hop. Ya mahalleye rezil olacaksınız.
Ya bırak, rezil olduk zaten.
Ya enişteciğim beni Fidan çağırdı. Dedi ki eniştemle aranızı yapacağım. Gel gel mutlaka gel dedi.
Fidan mı aramızı yapacak?
Öyle dedi. Ben ona bir şeyler anlattım önce. Ondan sonra dedi. Ya çağır Fidan'ı. Fidan! Gelsin. Sor anlatsın sana da.
Adnan bana bak. Fidan beni çağırmadı. Çağıracak olsa telefon eder, enişte dükkana gel der.
Yani enişteciğim bana da bu sabah söyledi. Sana söylemeyi unuttu tabii. Enişte. Farkında mısın? O kıza son zamanlarda bir unutkanlık hasıl oldu. Yemin ediyorum bak. Arabulucunun orada da unuttu ya. Hatta benimle konuştuğunu inkar etmişti hatırla ya. Bak şöyle yapalım o zaman. Yüksek müsaadenle şimdi gideyim. Geldiği zaman geleyim.
Sen dükkana geleceksin. Sen dükkana geleceksin benden. Gel.
Fidan da olaydı iyiydi ama.
Fidan gelene kadar Fidan'a ne söylediysen bir bir bana anlatacaksın Adnan. Bana anlatacaksın. Yürü.
Dünür.
Dünür'ün işi var. Hadi yürü.
Yürü.
Şık.